Sevgili arkadaşlarım merhaba, ben Berk Ekici. En sevdiğim bölüm yani sözel mantıkla birlikteyiz arkadaşlar. Sözel mantık sınavlarda özellikle 2016 yılından itibaren biraz kurgu değiştirdi, biraz tarz değiştirdi ve size aslında gözdağı vermeye çalışırken çok da kolay olduğunu sakladı. Sizden ricam şu: sözel mantık çözerken umutsuzluğa kapılmayacaksınız. Acayip bir ön yargınız var. Boş bırakıyorsunuz soruları ya da kurguyu oluşturuyorsunuz. Minik bir alternatif hatası yapıyorsunuz. Bitik. O anda her şey bitik. Yapmayacağız bunu. Birincisi, sözel mantık için hocam en önemli kısım hangisi? Sevgili arkadaşlarım, ön yargınızı atacaksınız. Sözel mantıkta ön yargı olmayacak. En temeli bu. Ve ALES sözel mantıklarını ya da DGS sözel mantıklarını ya da KPSS'yi çözerken yapılması gerekenleri şurada sizin için özetledim. Birincisi bak ne diyorum. Türkçeden veya matematikten başla. Alanın neyse beni ilgilendirmez. İster Türkçeden başla, ister matematikten başla. Hiç umurumda değil. En iyi yaptığın yerden başla. En iyi yaptığın yerle başladın. En iyi yaptığın yerle başla diyorum. Tamam. Sonra hocam sözel mantığı, örneğin Türkçe ile ben Türkçe öğretmeniyim, ben Türkçe ile başlayacağım dedi. Türkçe ile başladım. 20. soruya geldim. 20. soruyu çözdüm ve ardından hemen sözel mantık kısmını almalıyım. Sözel mantık sınavın ortasına girmeli ki sen hem bu soruları gör hem de zihnin çok iyi alışmışken, motor ısınmışken yardır gelsin. Sonra istediğin yerden, ister matematikten ister Türkçeden yine devam edebil. Şimdi sözel mantık sorularını çözebilmek için biliyorsunuz tablo kuracağız, tamam mı? Hepsine mutlaka bir tablo kuracağız ve yorum yapacağız. Verilenlerden nesnel yorumlar, nesnel çıkarımlar yapacağız. Sorunun türünü tespit et. Yani soru atama sorusu mu, soru sıralama sorusu mu, soru sayısal eşitleme mi, yön mü, yerleştirme mi, raf mı, apartman mı, durak mı, bunları belirlemen lazım. Bunun için çok soru görmek, çok kurgu görmek artık bir yerden sonra sana aa bu raf sorusu, tamam bunun tekniğini biliyorum. Aa bu işte sayısal eşitleme sorusu, şu ifadeden anladım gibi çıkarımlar yapacağız. Öncelikle sorunun türünü belirlememiz gerekiyor. Çünkü benim size göstereceğim kurgular ve tablolar hepsi için geçerli olacak. Bu bir. İkincisi gün, sıra, sayı, insan. Yani GSI kuralını unutmayacaksın. GSI kuralı nedir hoca hoca hoca?
Eğer bir yerde soruda, kurguda gün veriyorsa günler tablonun üstüne yazılır. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, işte hafta içi veya hafta sonu diye kendisi de belirtir onu. Tüm günleri de söyleyebilir. İşte pazartesiden başlayıp cumaya kadar da diyebilir. Günler yukarı yazılır. Eğer günden bahsetmediyse birinci, ikinci, üçüncü şeklinde sıralardan bahsediyordur. Üste hemen birinci, ikinci, üçüncü veya 1, 2, 3 şeklinde de yazabilirsin. Tablonun yukarısına yazılacak madde bu, tamam mı? Tablo kurulurken yukarı yaz anlamında söylüyorum bunu. Gün ve sıra yoksa insanları yukarı yazacağız. İşte Ayşe, Burak, Ceren, Deniz diye devam ediyorsa da tablonun yukarısına bu amcaları yazmam gerekiyor. Bu kural her yerde geçerlidir. Hoca %100 işler mi? Abi işlemediği yer yok. Hocayı dinle, sözel mantığı kap. Soruda kaç kişi, kaç eşya, ürün olduğu sorunun başında yazılmalı. Neden? Örneğin sana diyor ki A, B, C, D, E, F, G diyor. Sen hemen oraya işte kaç kişi? 8 kişi örneğin ya da 7 kişi. Bunları sorunun üzerine daha okuyorken yaz ki artık biz sorunun kurgusundan çıkıp kendi yazdıklarımıza adapte olabilelim. Tamam mı? Dördüncü maddemiz soru hikayesinde verilen bilgileri tabloya yerleştirdikçe ele. Şimdi sana sözel mantık ne yapıyor? Bir kurgu veriyor, bir hikaye veriyor. O hikayenin altına 3 ya da 4 tane soru soruyor. Şimdi o hikayede o noktalı kısımlar var ya, tık bir tane attın, tık bir tane attın. Her tabloyu kullandığında, tabloya her maddeyi yerleştirdiğinde benim yaptığım gibi üstüne bir tik at, tamam mı? ÖSYM, bak burası önemli. ÖSYM en az 2, en fazla 16 olasılıklı alternatif oluşturur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ama en sevdiği sayı ise 4'tür. 4 tane yaptırdıktan sonra işi bitirir. Hocam bu alternatiften kastınız ne şimdi? Örneğin A, B, C, D, E, F diye gitti. İnsan isimlerini yukarı yazdığımız bir kurgu geldi. Örneğin birinci olasılık diyeceğim. Birinci olasılığı yazdırdı. İkinci olasılığı yazdırdı. Üçü yazdırdı. Dördü yazdırdı. ÖSYM 4 olasılıkta soruyu bitirir. Eğer sen çok fazla olasılık yazmak istemiyorsan, tabloyu daha hızlı oluşturmak istiyorsan çift yönlü ok kullanmalısın. Çift yönlü ok olasılıkları yazdırmaz. Bu yer değiştirme okumuzdur. Eğer sen yer değiştirme okunu kullanırsan sözel mantık senin için artık biçilmiş kaftan olur bu arada. Hemen geldim hocam, ne dedik?
ÖSYM amca en az 2 olasılık yaptırır. Sen ülkenin akademisine gireceksin. Sen akademik dünyanın ponçiği minnoşu olacaksın. Sana 2 olasılıklı soru sorar mı? Pışık. O zaman ne yapacak sana? Mutlaka 4 olasılığı gösterecek. Sen 2 olasılık yaz, yer değiştirme oklarını kullan ve bu işi çöz. Bazen de 16 olasılığa kadar çıkabiliyor. 4 tane yazıp aralarına ok koyarak gidebilirsin. Hızlı çözülür. Bunun gibi bir soruda size çözeceğim. Tabloda yeni olasılık yazmak yerine çiftli oku koymayı unutma dedim. Yer değiştirme okunu. Bir de bunun yanında arkadaşlar şöyle bir blok işaretimiz var. Mesela bunu nerede kullanırız hocam? Yan yana kelimesinde, peş peşe kelimesinde, art arda kelimesinde, kelime öbeğinde kullanırız. Bunlarda blok adını verdiğimiz bir kutu kullanılır. Onların yeri ayrılmıyor, arka arkaya geliyorlar demektir. Örneğin Ayşe ile Burcu yan yana oturmaktadır dediğinde Ayşe ile Burcu'yu yazıp hop şöyle bir kutu içine alıyorum. Yan yana oturmaktadır, o şuradadır, bu buradadır demiyorsa da araya ne yapıyorum? Çift yönlü ok koyuyorum ki kendi içinde yer değiştirebilsin. Bu olayı da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sözel mantığın geneli budur. Sözel mantık başlarda hafif hafif başlanmalıdır. Bir anda zor kurgulara geçerseniz hem motivasyonunuz kırılır, hem hevesiniz biter, hem de yapamadığınız için soruları boş bırakırsınız. Ama sözel mantık bölüm sapması veren bir yer olduğu için ve Türkiye'de bu sorulara herkes bakmadığı için sen bunu yap ve kazan. Sen benim öğrencimsin, kazanacaksın. O zaman gidiyorum şimdi. Haydi hocam. Bir de gelmeden önce, sorulara gelmeden önce hocam nasıl kurgular var? Benim adını verdiğim, kendi kendime uydurduğum sıralama kurgusu. ÖSYM'nin en sevdiği kurgulardan biridir. Mutlaka anlatacağım. Sayısal eşitleme kurgusu hocam. Sayısal eşitleme kurgusu çok önemlidir. Özellikle 2015 ile 17 arasında çok sevdiği bir kurguydu. 3. Zor kurgu. Biliyorsunuz ki ÖSYM ne yapıyor? Master kitapçık için konuşuyorum. 43 ile 46, 47-50 arasında size iki tane sözel mantık kurgusu koyuyor. 43-46'da kolay kurgu geliyor. Tabi master kitapçık için konuşuyorum. 47-50'de zor bir kurgu geliyor. 4-4 8 sorudan oluşuyor. Toplamda 8 soru var. Tamam mı? Şimdi kolay olan son yıllarda en çok sıralama sorusu arkadaşlar. Çünkü herkesin çözmesini istiyor ÖSYM. Zor kurgu nedir? O da sıralama artı atama. Yani sıralamalı atama kurgusu. Bunu da bu şekilde yazıyorum. Üçüncüsü sıralamalı atama kurgusu. Hepsini anlattıktan sonra buraya da geleceğim. Bunun dışında temelde olan tablo yorumlama soruları var. Tablo yorumlama. Onun dışında başka ne var hocam? Yön, yer, sorularımız var. Bir de birbirinin aynısı olan, sadece kelimeleri değişik olan raf, apartman, asansör ve durak sorusu arkadaşlar. Bu sorular birbirinin aynısıdır, aynı kurgudur. Tek farkı işte 1'den 5'e kadar rafa konulmuş, 1'den 5'e kadar bir apartman var, işte 5 katlı bir apartman var. Efendim söyleyeyim birinci durak, 5. durak şeklinde sadece ismi değişiyor. Değişen kısım burası. İşte burası benim sözel mantık özetim. Eğer burayı çok iyi algılarsan gelecek sözel mantık sorularını takır takır yapacaksın. O zaman haydi gel sıralama sorusuna geçelim bakalım. Şimdi kolay bir sıralama kurgusuyla başlıyorum. Elin alışsın diye ileride çok daha sert, çok daha güçlü sorular çözeceğiz. Şimdi Ahmet, Burcu, Cenk, Doruk, Emre, Fatoş. 2, 4, 6 kişi. Ne dedim? Hemen yaz. 6 kişi var. Bir matematik öğretmeninden haftanın farklı günlerinde demiş. Bak demek ki gün ismi verdiğine göre, gün kelimesi geçtiğine göre ben günlere yönelik parametreyi oluşturacağım. Çünkü tablolarda sabit kalanlar parametrelerimiz olacak. Değişenlerimiz değişken olacak. Tamam mı? Şimdi haftanın farklı günlerinde diyorsa bütün günleri kastediyordur. O zaman başlıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi özel ders alıyorlarmış. Bununla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Hiç kimse pazar günü ders almamaktadır. ÖSYM sana en az iki olasılık yaptırıyor diyorum değil mi? Şimdi birinci olasılığımı şöyle yazıyorum. İkinci olasılığımı şuraya yazıyorum. Pazar günü kimse ders almıyorsa pazar gününü kapatıyorum. Ve hemen şuraya bir tane tik atıyorum. Bu benim elediğimi ve bir daha bakmamam gerektiğini söylüyor. Doruk cuma günü ders almaktadır. Doruk cuma günü ders alıyorsa Doruk'u cuma gününe ekliyorum. İkinci olasılıkta da Doruk'u ekliyorum. Tamam. Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonradır diyor. Hemen bloklarımı oluşturacağım. Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonraysa Cenk ondan önce gelir. Ahmet sonra gelir. Hop şöyle bir blok yaparım ve ayrılmaz ikili oldu. Emre'nin dersi Burcu'nun dersinden bir gün öncedir demiş. Emre'nin dersi Burcu'nun dersinden bir gün önce ise orayı da bu şekilde bir blok yapıyorum arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Bir gün sonrayla sonraki günlerden birinde aynı kavram değildir. Sonraki günlerden birinde demek çok sonra da olabilir. Araya 2 gün, 3 gün de 5 gün de girebilir demek. Ama bir gün sonra hemen ardından geliyor demektir. Bloğumu da oluşturdum. Şimdi o zaman yerleştirelim şuradaki blokları. Nasıl yerleştiririz hocam? Hissi kablel vuku. CA'yı geliyorum şuraya koyuyorum. CA'yı buraya koydum.
EB'yi de geliyorum şuraya koyuyorum. Tamam hocam. Geriye kim kaldı? Fatoş kaldı. Fatoş F'ye gitti. Tamam. Aynı şekilde şu EB'yi alıyorum bu sefer ikinci olasılıkta. Pazartesi salıya yazıyorum. CA'yı da gidiyorum. Çarşamba, perşembeye yazıyorum. Cumartesiye yine kim kaldı? Fatoş kaldı ve dikkat ettiyseniz iki olasılıkta biten bir sorumuz. Hocam ben şu ikinci olasılığı hiç yazmasaydım eğer, şöyle yapsaydım nasıl olurdu? Örneğin pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Kendisi bize demişti ki pazarda kimse yok. Cuma günü Doruk var demişti. Şimdi şöyle yapabilir miyim hocam? CA'yı şuraya koydum. EB'yi şuraya koydum. Şuraya Fatoş'u koydum hocam. Şu ikisi arasında şöyle çizip çift yönlü bir ok koydum. Evet, işte bu şekilde de tek bir olasılıkta tamamlayabilirsiniz. Eğer 2 olasılık, 3 olasılık, 4 olasılık yazmak istemiyorsanız yer değiştirme oku size aşırı derecede hız sağlar sınavda. Soru bitti. Helva yapsana diyor soru. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. İki olasılıkta da şunu kullanayım daha rahat algıla. İki olasılıkta da kesin olarak yanlıştır diyor. Cenk'in dersi pazartesi günüdür. Olabilir. Kesin değil. Olabilir de olmayabilir de. Tamam. Fatoş'un dersi cumartesi günüdür. Bu kesin doğrudur. İki olasılıkta da doğru. Bana yanlıştır'ı soruyor. Burcu'nun dersi çarşamba günüdür. Bak bakalım iki olasılıkta Burcu'nun çarşamba günü dersi var mı? Maalesef ki böyle bir şey yok. Ceyhan seçeneğinde duruyor. Burcu'nun dersi Cenk'in dersinden sonraki bir gündedir. Burcu'nun dersi Cenk'in dersinden sonraki bir günde olabilir de olmayabilir de. Doğru yanlış diyemiyorum. Kesinlikle yanlış, kesinlikle doğru diyemiyorum. Ahmet'in dersi Burcu'nun dersinden önceki bir günde olabilir. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Kesin bir söz söyleyemiyorum ama Burcu'nun çarşamba günü dersinin olmadığını iki olasılıkta da görüyorum bebişim. 2. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Ahmet'in dersi pazartesi günü. Hayır, ben göremiyorum pazartesi, Ahmet gitti. Cenk'in dersi çarşamba olabilir de olmayabilir de. Kesin diyemiyorum. Gitti. Fatoş'un dersi salı günü. Fatoş salı günü. Hayır, bu kesin yanlış. Emre'nin dersi Cenk'in dersinden önceki bir günde. Emre'nin dersi Cenk'ten sonra olabiliyor, önce de olabiliyor. Kesin doğru, kesin yanlış diyemiyorum. Fatoş'un dersi yani cumartesi günü. Burcu'nun dersinden sonraki bir günde, bak Burcu ya perşembede var ya salıda var. Burcu ya salı ya perşembe oluyorsa Fatoş ondan sonraki bir günde yer alıyor. Aradığım cevap Edirne'de.
Bu bilgilere göre dersinin perşembe günü olma olasılığı olanlar hangisinde birlikte verilmiştir? Perşembe günü ya Burcu var ya Ahmet var. Aradığım seçenek B seçeneğinde yer alıyor minnoşum. 4. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin ders aldığı gün kesinlikle kesin olarak bilinmektedir? Eğer olasılıklarda yeri değişmeyen biri varsa onun işte aldığı yiyeceği, gittiği okulu, aldığı dersi bilebiliyorum. Dikkat ettiyseniz olasılıklarda bir Doruk bir de Fatoş'unki değişmemiş. Zaten Doruk'u kendisi vermişti. Şıklarda verdiği sorunun öncülüğünde verdiği bir şey sormayacağına göre aradığım cevap Fatoş'ta yer alıyor sevgili arkadaşlarım. İşte bunun güzelliği böyle, sözel mantığı seviyorum. İkinci sıralama kurgumuz Ahanda B ile Ayşe, Burak, Ceyda, Derya, Evren, Fırat ve Gamze. Paralarını K, L, M, N, P bankalarına yatırmışlardır. Şimdi 2, 4, 6, 7 kişi var. 5 tane de banka var. Kimlerin hangi bankalara para yatırdığı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Şimdi bir kere bana gün vermedi, sıra vermedi, insan verdi. İnsan verdiyse insanları yukarı yazacağım. Ayşe, Burak, Ceyda, Derya, Evren, Fırat ve Gamze. Tamam, buraya kadar çok güzel. Herkes parasını sadece bir bankaya yatırmıştır. İkinci bir banka yok. Tamam, herkes bir bankaya yatıracak. K ve M bankalarına ikişer kişi yatırıyormuş. Dikkat et şimdi. K bankasına 2, M bankasına 2, diğer bankalara birer kişi yatırıyormuş. L'ye 1, Niğde'ye 1, P'ye Pınar'a 1. 2, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 7 kişilerle eşleşti. Demek ki herkes bir bankaya yatıracakmış. Bunu da yazdım köşeye. Ceyda parasını L bankasına yatırmış. Ceyda'nın L'ye yatırdığını görüyorum ve L'yi şuradan eliyorum. Bitti. Fırat ise N bankasına yatırmış. Fırat'a da N bankasını koydum. Buradan eledim. Tamam, şuradaki maddemi de çok güzel eliyorum. Derya ve Evren paralarını aynı bankaya yatırmışlardır. Bir yerde aynı kelimesi varsa kişilerin üstüne tik konur. Tik aynı işaret demektir. Demek ki Derya ve Evren aynı bankaya para yatırdıklarına göre eşitliyorum. Ayşe ve Burak paralarını farklı bankalara yatırmışlardır. Farklı ifadelerimde de artı eksiği kullanıyorum arkadaşlar. Bu onların birbirinden farklı olduğunu gösteriyor. Şimdi her zaman derim ki Arap bol buldu ya bip. O zaman aynılara çok olanları dağıtmakla başlayın. Sıralama sorularında aynı kişiler, mesela burada Derya ve Evren. Çok olan ne var? K ve M var. Çok olanları önce aynılara dağıtın. Bu kurguda hemen bulursunuz. Devam ediyorum şimdi hemen.
Şimdi önce K ile başlıyorum. Bir birinci olasılık oluşturacağım. ÖSYM benden en az iki olasılık istiyor. Şunlara K gitsin. Başlıyorum. Birazdan da M'leri vereceğim. Şunlara K gitsin. K'ler bitti. Şimdi elimde M ve P kaldı. A ile B birbirinden farklı olacaksa şuna M'yi vereyim, şuna P'yi vereyim ve kendi içinde çift yönlü bir ok koyayım. Çünkü kimin neye gittiğini bilmiyorum ama birbirinden farklı olduğunu biliyorum. Elimde ne kaldı geriye? Bir tane M kaldı. M'yi de buraya yazıyorum ve şu an bir olasılık oluşturdum. Aslında burada görünmeyen iki olasılık var. Çünkü şu çift yönlü ok iki tane olasılık yaratır. Sen bir daha yazmıyorsun. P'yi, M'yi yer değiştirip bir daha hepsini yazma diye çift yönlü oku koyuyorum. Tamam mı? Güzel. Şu an bir ok, iki olasılık demekti. Ne demek? Bir çift yönlü ok iki olasılık yazdırır sana, bir daha yazma diye. Devam ediyorum. İkinci alternatifi oluşturalım bakalım. Zaten şu L'ydi, şu N'ydi. Bunlar bizim sabitlerimizdi. Bu sefer de Derya ve Evren'e M'yi veriyorum. M bankasını veriyorum. M bankasını verdim, M'yi bitirdim. Elimde geriye ne kalıyor? K ile P kalıyor. Bunlar birbirinden farklı olacak. O zaman buna K vereyim, buna P vereyim ve bu kendi içerisinde yer değiştirsin. Peki G amcamıza, Gamze'ye ne kaldı? K bankası kaldı. Şu an toplamda iki olasılık burada, iki olasılık burada olmak üzere aslında 4 olasılık var tablomda ve ÖSYM senden 4 olasılığı yapmanı istiyor. Şimdi en güzel evresi helva yapsana. Derya parasını K bankasına yatırdıysa, K bankasına yatırdığı yer neresi? Şurası. Gamze nereye yatırmıştır? Gamze M bankasına yatırmıştır. Birinci olasılıktan görebiliyorum. Burak'ın parasını yatırmış olabileceği bankalar hangileridir? Bak şimdi Burak'ta P var. P'yi aldık. Okla yer değiştirebiliyor. Birinci olasılıkta M'yi de alabilir. M bankasını da aldık. İkinci olasılıkta ok yer değiştiriyor. K'yi de alabilir. Demek ki Burak 3 bankaya da K, M, P bankasına para yatırabiliyor. Üçüncüsü, aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Ayşe parasını K bankasına bilemem. Ayşe P'ye de yatırmış olabilir. M'ye de. Kesinlikle doğru yanlış diyemem. Burak ve Fırat paralarını farklı bankalara yatırmışlardır. Burak neye yatırabiliyor? K'ye, M'ye, P'ye. Fırat nereye yatırıyor? N'ye. O zaman hiçbir şekilde uyuşmuyorlar. Kesinlikle doğrudur diyebiliyorum. Diğer şıkları da eleyip bitiriyorum. Evren parasını K bankasına yatırmış olabilir. Olmayabilir. M'ye de yatırabiliyor ikinci olasılıkta. Olabilir, olmayabilir. Derya parasını M bankasına hayır, K de olabilir, M de olabilir. Ayşe ve Gamze paralarını aynı bankaya yatırmışlardır. Ayşe ve Gamze şu an Ayşe yer değiştiriyor zaten. P'yi almış olsa aynı bankaya yatıramayabilirler. Bu da kesinlikle doğrudur, kesinlikle yanlıştır diyemiyorum sevgili arkadaşlarım.
Oldukça kolay, kolay kurgunun geldiği yerlerdendir kendisi. Bir Berk Ekici atasözü der ki maç biz bitti demeden bitmez. Diğer sıralama kurgularımla birlikte görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.